Bir avuç Yahudi dünyaya hükmediyor. Bu gücü nereden alıyor? Bunlar insanlığı yok etmek için kendilerini üstün bir ırk olarak biliyor ve şerre hizmet etmelerine rağmen bütünleşebiliyorlar. Biz Müslümanlar Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, kitabımız bir. Bir de sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerini ve sünnet-i seniyesini bırakmasına rağmen bir olamıyoruz ve aramızdaki nifakları bir türlü kaldıramıyor ve birbirimizi yok ettikçe insanlık yok oluyor ve bedelinde çok ağır acı faturalar ödüyoruz. Bugün bütün dünyada Müslümanlar ağır bedel ödüyor ve bunların başında Türkiye geliyor. Yarın Cenab-ı Allah nasip eder bütünleşemez sek şayet aramızdaki nifaklarla birbirimizi yok ederken dışarıdan gelecek olan düşman bahane. Dünyanın her yerinden Türkiye'yi yok etmek için aynı anda seferber olacaklar. Asıl düşman bizim kendi içimizde. Şayet Cenab-ı Allah nasip eder o gün için bütünleşebilir ve bize iki göz verirse Cenab-ı Allah hem dünya nimetlerini hem ahiret nimetlerini görür, şükrü hamdımızı yerine getirir. Sevgili Peygamber Efendimiz'e hakkıyla tabi olur. Hazreti Kur'an'ın sır gizemine ulaşır ve sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleri ve sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılırsak, bu sefer şeriatın hükmüne göre bütün dünyadaki insanlar Türkiye'ye maddi manevi destek vermek için gelecek. Bu vatanın evlatları kesinlikle bu vatana hain olamaz. Sadece bir takım nifaklar ve bir takım kişiler kendi amaçları doğrultusunda bu gençliği kullanaraktan zehirliyorlar. Ve biz de bu ateşi kaldıramadığımız için Cenab-ı Allah nasip ederse hepimizin niyetine Cenab-ı Allah bütün yeryüzünde bulunan Müslümanlara iki göz ihsan etsin. Hem dünya nimetlerini hem ahireti gören ve imanı tamamlayan bir gönül nasip etsin. O niyetle bu balıklara o zehiri veriyorum, kaldıramıyorum. Cenab-ı Allah bizi affetsin. Sadaka niyetiyle bu balıklara veriyorum.
İnşallah Cenab-ı Allah bir bütündür. İslamiyet de bir bütün. İslamiyet'in gereği bir insanın eksiğini gördüğün zaman tamamlayın diyor. Maddi manevi. O insanın eksiği tamamlandığı zaman Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle kainatın eksikliği tamamlanıyor. Bize gerçekte İslamiyet'i yaşamayı ve hikmetine ulaşmayı nasip etsin. Bu gençliği zehirleyip de bu vatana düşman eden insanları yan ıslah etsin, yan da kahretsin.